Merhaba arkadaşlar, yeni Clash Royale videoma hoş geldiniz. Bugün kupa yolunda aynı desteme devam edeceğim. İlk maçımıza geçelim. Sir Maki geldi karşımıza. Pek oynuyorsa sevinirim ama şey değilse tabii. Goblin lanetli olan değilse. Cadını alakalı. Oo. Umarım koçbaşı yoktur. Test atma, pişman olurum yoksa. Evet, cadısına karşı Valkür'ümüz var ya. Sıkıntı yaşamayız. Tomruk bırakalım. Hiç tomruğa da gerek yoktu ama olsun. Topçu Kule Birliği oynuyor. Severim. Bir cadı bırakalım. Evrimi dönsün. Ne yapıyorsun oğlum? Şövalye. Sen hep böyle oynuyorsan ben mutlu olurum abi. Binci bırakayım. Bir özgüven geldi adam böyle oynayınca. Pekkası varsa bırakmaya... İşte konuşmayacaksın. Konuşmayacaksın. Keşke Pekkası olsaydı. Önce şöyle bir Valkür. Sonra şuna bir tomruk. Diğer kule görmedim onu gerçekten. Ama bir şey atmamıza gerek kalmaz herhalde başka. Tamam, güzel. Cadısı evrimli değilmiş. Valkür'ünü cadıya saklasam güzel olur aslında da. Çok da ihtiyacımız yok. Hallederiz bir şekilde. Ne yapıyorsun lan? Bir Tesla bırakmam lazım. Allah Allah. Hamlelere bak ya. Korumalar bırakayım. Yoksa kuleye çok vuracak o. Tamam, başka bir şey atmayacağım. Ulan evrimci cadı tek başına kaldı be. Köprüde basarsa Mega Şövalye'yi şövalyeyle korurum. Valkür attı. Valkür daha önce atmış mıydı bu? Şövalye bırakalım. Aslında şövalyeyi kullanmamam lazımdı. Mega'ya saklamam lazımdı da yapacak bir şey yok. Neyse, en azından şey oynuyor ya. Topçu Kule Birliği oynuyor. İşte bu kötü. Valkür, sonra bir cadı. Şuna bir tomruk. Korumalar da atalım, garanti olsun. O hep de kuleye atlamasın. Zaten minyonlar arada kaynayacak. Tamam, bence şu an iyi durumdayız. O da çok iksir harcadı ama benim sağda cadım var. Şuna bir alev topu atalım ya. Benim de evrimli Valkür'üm döndü. Tamam, şöyle bir Valkür atalım. Sonra bir Tesla. Şöyle bir tomruk. Zaten oradaki her şey gitti. Tamam. Çok iyi. Bir binci bırakabiliriz bence. Mega evrimli değil. Binci her türlü bir kere vurur. Valkür'ünü kullanmışken cadıyı çıkartalım. Şövalye. Gerekirse korumalar falan da atarız. Hatta korumaları atalım.
Şimdi evrimli mega atacak. Çok iyi, işime geldi bu. Bir Valkür. At Mega'nı. Aa, evrimli megası yokmuş. Bir binici bıraktım ama çok bir işe yaramayacak. Bir cadı bırakalım. Şövalye. Bir Tesla. Tomruk da bıraksam orada. Şu Valkür ölseydi. Korumalar. Kuleye vurdu. Cadı gelip kuleye vurdu bak. Ya şu Dart çok canımı sıkıyor benim. Şövalye bırakalım. Dart sal beni be. Bir Valkür. Lan Dart öldürtmedi baksana. Tomruk bırakalım. Yoksa o Dart canımı sıkacak. Tamam, hemen bir binici. Sonra bir alev topu. Kulene çekeceksin lan. Arkadan yine bir cadı. Bir şövalye. Burada Valkür güzel çalışacak. Bir de tomruk atalım. Çok güzel. Hemen bir binici. Sonra bir alev topu. Binici de çöpe gitti lan. Bir şövalye, cadıma gelme. Ben de bir Valkür bırakayım. Sonra bir tomruk. Bir Tesla. Cadıyı koruyacağım. Cadıyı korumadan bu eşleşmeyi kazanamayız. Hemen bir binici. Sonra şöyle bir alev topu. Zaten maç bitti. Yine bir cadı bırakalım. Şövalye. Sonra bir emojimizi atalım. Bir de Valkür. Çok güzel ya. Çift tank olması gerçekten çok işime geliyor. Ne attı lan o göremedim. Etrafta bir şeye bakıyordum. Ne emojisiydi o? Pekka mıydı? Mini Pekka mıydı? Ali Peno geldi karşımıza. Mega ile Pekka'yı birlikte oynuyor sanırım. Şans mı dedim biniciyle? Denemeyeyim ya. Arkadan bir şövalye bırakalım. Tomruk şuraya. Ben kart attığım anda atıyorlar ya. Evet, galiba desteği oynuyor. Şövalye çöp oldu. 3 iksir çöp. Şöyle bir Tesla bırakacağım. Umarım birincisi falan yoktur. Sonra şu PK yaklaşınca bir cadı atarız. Yaklaşmasını beklemeyeceğim. Kasırgan var mı? Aslında korumalar atmama hiç gerek yok daha. Tamam, Pekka elinden çıkmışken bir binici. Ulan cadın da mı var? O hoş olmadı ki. Megası da varsa işimiz zor bu arada. Evet. Tamam. Mega şöyle gelsin.
Arkada şöyle bir Valkür. Yoksa kaybettik beyler. Valkür o cadıyı al be. Belki bir şansımız olur o zaman. Tamam daha vurmasın. Tamam belki döneriz ya. Biz de vurmuşuz sonuçta. Ben çok karamsar konuştum az önce de. Lan oğlum mikrofona bakıyordum lan. Neyse az vurdular. Cadımı kolay kolay çıkarmamam lazım. Tesla'mı kolay kolay çıkarmamam lazım. Korumalar çıkarttım bu sıkıntı ama mecbur çıkartacağım. Al işte. Ha bu nasıl bir eşleşmedir ya. Megası evrimli miydi ki bunun? Oktan erken kullandım. Cadı kendi başına bomboş gidecek şu an. Aslında şuna bir alev topu atılır ya. Korumazsa bizim cadı halleder onu. Ama koruyacak tabii ki haklı olarak. Allah Allah. Valkür bırakalım arkadan. Güzel, tomruk kullanmama da gerek kalmadı. Lan ölseydi o var ya. Bir de şövalye bırakalım. Çift tank olunca böyle rahat oluyor insan. Ve korumalar. Ulan hem evrimli mega hem evrimli Pekka'yla gelecek. Binici atacak. Cadım evrimli değil. Prensi var. Zulüm ulan bu. Düşündükçe içim kararıyor ha. Şöyle bir tomruk atalım arkadakilere. Sonra bir şövalye. Tamam onlar köprüyü geçemez. Hatta orada cadısını bile eritebiliriz biliyor musunuz? Okları tamam bir alev topu atalım şuna. Orada cadısını da öldürelim diyecektim de öldüremeyeceğiz. Arkadan cadıyla çıkalım. Korumalar. Şu cadıyı öldürmemiz lazım. Sonra bir Valkür. Çek şunları Valkür. Valkür dön artık. Tamam çok iyi. Bence bir binici bırakılır. Arkadan da kartlarımız gidiyor. Şöyle bir alev topu. Onlar direkt vursun. Valkür dön. Mega gelmeden dön. Çok iyi. Hadi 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 hadi. Vurun biraz hadi. Tamam güzel ya. Ben ilk başta çok karamsar başladım. Lan iksirimiz dolmuş. Bak şu hatayı yapmasam çok daha güzel işler yapacağım da. Sak sak emojiler atma. Sak sak emojiler atma. Şövalye bırakalım. Mega'yı arkadan mı çıkıyorsun delikanlı? Ha? Valkür bırakalım arkadan. 500 canı kalmış. Ben ilk alev topunu alırım ki orayı. Tamam binici bırakalım. Pekka binicime vurma lütfen. Tesla'sı da vardı değil mi bunun? Tamam bir korumalar bırakalım arkadan da adam çok sağlam geliyor. Bir Tesla. Binici yatacağı belliydi zaten. Ama ben şu an çok zor durumdayım. Bir şövalye. Tamam tuttuk ya. Şu arkaya bir Valkür, Tomruk. Oha adam vurmuş lan bayağı. Pekka sakın vurmasın ha. Tamam Tesla'sı Ölsün artık ama Tesla'sı. Şöyle bir alev topu atalım. Hatta bir de tomruk. Cadısını orada öldürelim. Bir korumalar. Cadımı öldürmeye çalışacaktır. Benim acil alev topu döndürmem lazım. Bir şövalye. Sen dur. Hemen bir alev topu. Şöyle bir emoji atalım. Ben bu desteği beni kesinlikle yenmem lazımdı. Get Durç geldi karşımıza. Umarım Barzo'dur. Barzo'ları yenmek daha kolay oluyor. Düşünmeden oynuyorlar. Arkadan bir şövalye bırakalım. Umarım her kartı 14'tür de rahat ederiz. 2.6 oynuyor galiba. Cadı bırakalım. Lan tam diyecektim silahşörü 14 ise çok hoşuma gider diye de adam sağlam gelecek ha. Binici hiç atmayı denemeyeceğim bile. Oo, şöyle bir korumalar. Bir Tesla, Tesla'ya dön lütfen. Tamam, balon oynuyormuş. Korumaları çok saçma çıkardım. Şimdi silahşörü mecbur Valkür kullanacağım. O madenciye bir şey atmayacağım. Çok iksir harcamak istemiyorum ama vursun. Zaten soldan korumalar mı vurdu lan o kadar? Vay aslanlarım benim. Ha, şöyle bir şövalye. Bir cadı. Benim deste dönmedi ki. O vuracak, ona yapacak hiçbir şey yok. Dondurması yoktur umarım. Bir tane daha vur. Başka vurma lütfen. Tamam, başka vurma. Şuna bir alev topu atılır. Cadı onu öldürürsen çok... İskeletin biri vurdu. Çok güzel. Cadı orada ölmez. Bir binici bırakalım. Hemen öyle kolay savunamasın. Cadı... Tamam, cadıyla vurduk, güzel. Yakaladık adamı. Binici bir tane vurur musun lan? Ulan sen var ya. Ben seni nasıl oynamayayım, nasıl sevmeyeyim ben seni, nasıl başka atak kartı düşüneyim ya. Ulan bomba kulesi indirdi, gitti bir de 3 iskelet arasında azıcık canıyla kuleye vurdu. Koçum benim be. Şöyle bir korumalar bırakalım. Bu arada bu maçı kazanırsak galiba 12.000 kupa olacağız. Şövalye. Bir şey diyeyim mi? Adam çok iyi oynadı. Ama en fazla bir kere vurdu diye düşünüyorum. Hiç vuramadı. Çok iyi. Şunun ne bir Valkür de Abi buz golem beni bozuyor ya. Bir alev topu atalım. Birazdan bir tomruk da bırakırız. Şuna bir korumalar. Oğlum adam ne ara yetişti bana ya? Tamam, o öldü. Cadı bir iki kere vurur musun diyecektim. Canın sağ olsun. Şey geliyor bu arada. Ha, balon geliyor. Şöyle bir şövalye bırakalım. Şöyle gel. Sonra bir cadı. Şövalye niye döndün şövalye? Cadı arkanı dönmen lazım. Valkür, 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 Valkür.
Hiç hoş olmadı bu ya. Bomba kulesi olmasa yine bir şeyler yapılırdı da. Adam aldı ki. Ulan 12.000 kupa olacaktım lan. Niye aldım? Bol şans Seren deme lan. En gıcık olduğum destelerden birini oynuyorsun zaten. Video sonu geleneksel küp açılışımızı yapalım. Soldakinden başlayacağım bu sefer. Ya tek yıldız olmuyor artık be. Süper çalı verdi bir de. Sağdakini de açalım. Güzel. Bu güzel değil. Destemiz bu şekildeydi. Son maçı kazansaydık 12.000 kupa olurduk ama olmadı. Umarım bir dahaki videoda 12.000 kupa oluruz ve 12.000 kupadan devam ederiz. Deneyeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.